Hafıza Kartı'nın yeni bölümünde Antep'ten selamlar. Bu hafta Şoray Uzun Yollar'da konseptiyle karşınızda olacağız. Birkaç günlük Antep deneyiminde neler yapılır edilir az çok anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. İlk durağımız Kürttepe olacak. Yeni adıyla Türktepe. Geçmiş zamanlarda Antep'in Kurtuluş Harbi sırasında Antep'e çok faydası dokunan yerlerden biri Kürttepe. Orada Kahveci Apo dayının mekanına gideceğiz. Ama sadece, birazdan da söyleyeceğim zaten, sadece 3 gün açık bir mekan. Daha çok ciğeri 10 numara olan bir yer. Birazdan gidip tadına bakacağız.
İlk durağımız CiğerciApo oldu. CiğerciApo neresi? CiğerciApo Antep'te Kürttepe diye bilinen bir lokasyonda. Cuma, cumartesi ve pazar günleri sadece açık. Diğer günlerde kapalı. Zira Antep'in et dağıtımını sağlayan kişiler bunlar. Pazarları özelde sadece kuzu kavurma servisi de yapıyorlar. İçeride ciğerin en iyisi var diyebiliriz. Ayrıca diğer işte Maraş taraklı, kıyma, kuşbaşı da diğer türler diyelim. İlk duraktan bu kadar.
Antep'te insanların en çok sorduğu soru kahvaltıda ne yiyeceğiz? İnsanlar kahvaltıda normal burada İstanbul'da olduğu gibi peynir ekmek yiyorlar. Yalnız bir fark var, burada fırınlarda tırnaklı ekmek dediğimiz pideler yapılıyor. Ve Anteplilerin en çok sevdiği şeylerden bir tanesi küncülü ekmek, yani susamlı ekmek. Gerek fırında da susam oluyor genelde ama bazen bakkallardan alıp susamı fırına veriyorsunuz ve yine aynı ücretle 2 TL karşılığında küncülü ekmek yiyebiliyorsunuz. Görüldüğü üzere bizim susamlı ya da küncülü ekmek dediğimiz ekmeğimiz bu. Arkadaşlarımız burada tapışlayarak yapıyorlar. Küncüsünü koyuyorlar. Buradan da çıkıp afiyetle yiyoruz.
Mekan olarak yeni fakat isim olarak çok eski bir yerdeyiz. Orkide Pastanesi'nde. OrkidePastanesi yıllardan beri Antep'in en sayılı yerlerinden bir tanesi. Zaten geçmişte 3 tane pastane vardı Antep'te. Bunlardan birisi Orkide, diğerisi Cicim, bir tanesi de Bekir Pastanesi'ydi. Cicim'de Bekir ne oldu bilmiyorum şu sıralar. Zaten Bekir birazcık sıkıntılı mekanlardan bir tanesiydi. Eski zamanın hızlı gençleri çok iyi hatırlarlar. Orkide Pastanesi daha sonra büyüdü. Biraz da siyasi etkilerle de büyüdü. Birkaç yerde şubesi var. Fakat biz şu anda neredeyiz? İbrahimli'deki tırnak içinde evimizin hemen yakınındaki bir daha tırnak içinde en sosyetik mekanlarından bir tanesi. Burası oldukça geniş bir yer. Hani hep insanların sorduğu, Antep'te biz normal kahvaltı yapmak istiyoruz, nerede yapabiliriz sorusunun cevabı aslında Orkide Pastanesi. Burada Antep'te yenilebilecek, yani normal Herkes ne yiyorsa onları yiyorlar. Tabii birkaç eski ekstra Antep peyniri vesaire, daha böyle köy işi lezzetler de mevcut Orkide Pastanesi'nde. Sadece bu kadar da değil. Onun dışında yemekti vesaireydi, tatlı türüydü. Her şey Orkide Pastanesi'nde mevcut. Tahmis kahvesinin o itici otantikliğinden sıkılanlar için bence Orkide Pastanesi güzel, oturulabilecek geniş alanlardan bir tanesi, tatmin edecektir diye düşünüyorum herkesi. Normalde İstanbul'da ilk geldiğimizde uğradığımız ilk mekan ŞehriKüşleme olurdu. Bugün, daha doğrusu bu gelişimizde birazcık aksattık. İkinci gün gelme durumunda kaldık. ŞehriKüşleme nerede? ŞehriKüşleme Antep'te metro mağazası var. Metro mağazasının hemen dibinde. Tat olarak zaten Antep'in en iyi yeri, bizce en iyi yeri diyebiliriz Şehri Küşleme'ye. İçeri girip bakalım. Kimdir peki Şehri Küşleme'dekiler? Yalçın'la Mehmet. Daha önce ikisini de HalilUsta dönemlerinden hatırlıyoruz. Girip bakalım ne yapıyorlar. Evet, Şehri Küşleme'de yemeğimizi yedik. Yani normal gurmeler gibi ya da sonradan görmeler gibi yerken tabii ki görüntü vermek istemiyorum. Şehri Küşleme'de neler yiyebilirsin? Sade kıyma, baharatlı kıyma, aynı şekilde sade kuşbaşı, baharatlı kuşbaşı. Zaten adı üzerinde küşleme, zaten burada yiyebiliyorsunuz. Mevsimine göre soğan kebabı, patlıcan kebabı, türlü türlü pide çeşitleri. Antep'te lahmacun yaptırma imkanı olmayanlar için lahmacun da aynı şekilde burada mevcut. Aynı zamanda eğer hafta sonlarına denk geliyorsanız özellikle kahvaltı için de istediğiniz mekanlardan birisi olabilir burası. Çocuklar için de hamburger vesaire birçok yiyecek mevcut. Zaten şöyle bir şey, buradaki insanların da ilgisi, alakası üst düzeyde. Belki de bizleri de en çok bağlayan şeylerden bir tanesi işte gerek Mehmet olsun, gerek Yalçın abi olsun, onların ilgi ve alakaları oldu. Ya sadece bizim için değil, birçok insanlar için böyle. Hatta şöyle bir iddiada da bulunabilirim. Yani Antep'te daha böyle bir misafirperver bir mekan var ise bize söyleyin, biz de oraya bir gidelim derim. Şehri Küşleme'den bu kadar.
Bugün günlerden HalilUsta. HalilUsta herhalde artık kimseye anlatmaya gerek yok Halil Usta'nın neresi olduğunu. Karşıyaka'da galiba Antep'in yemek başkenti HalilUsta. Şöyle söyleyelim. Bazen böyle laflar duyuyorum. İşte ya bu kez gittik ama Halil Usta'ya çok da iyi değildi gibi. Ama tabii hemen soruyorum daha önce bir şey yediniz mi diye. Sabahleyin beyran, ardından katmer, ardından börek, ardından kahve, ardından tatlı yedikten sonra buraya geliyorlar. Yani yemek yemek böyle bir şey değil. Ölçülü yemek lazım. Burası hiçbir zaman tadından da ödün vermedi. Hala Antep'in en iyi ve değişmeyecek birkaç yerinden bir tanesi. Ölmeden önce mutlaka bir gün ziyaret edilmesi gereken yer HalilUsta. Evet, sabah zor bir karar verdik. Nereye gitsek diye. İşte Dukat'ta Beyran mı, ne bileyim Ömeriye Camii'nin orada menemen mi, ardından Abdu'da katmer mi, tatlı mı diye düşünürken galiba çocukluğumuz bizi geri çağırdı ve mütercim altında bulunan Hayri ile Burhan'a geldik. Hayri ile Burhan, yani Şota ile Arçi ile ayırt edebiliyorum ama Burhan hangisi, Hayri hangisi hala çözebilmiş değilim yaklaşık 20 yıldır. Galiba uzun boylu olan Burhan'dı. Burada işte klasik bizim Anteplerin vazgeçemediği ciğer kavurma. Yarım tane tabii ki önce. Ardından da bir ciğer yiyeceğiz. Tabii birçok yer var Antep'te bu şekilde yiyebileceğiniz. Herkese göre de değişiyor. Ne bileyim yani kale altına gittiğiniz zaman Ciğerci Mustafa'da da yani Erkan'da da yiyebilirsiniz. Orada Kebapçı Necdet ve oğullarında da yenilebilir. Reşat'ta da yenir. Binevler'de Hüseyin'de de yenir. Birçok yerde yenilebilir ama benim tercihim burası oldu. Yıllardan beri de yiyoruz. Çok da memnunuz. Ha, şimdi bir de bir şey var. Yani bu Antepliler sabahları niye ciğer yiyorlar diye bir soru soruyor genelde arkadaşlarım. Aslında şöyle bir şey. Çok da basit aslında mantığı. Yani ciğer herhalde fakir yemeğiydi. Özellikle hani bu şey derler. Sabahleyin saat 4'te açıyor. Saat 7'de 8'de sabah kapatıyor tekrar dükkanı derler mesela. Sebebi şu, evvelden Antep şu anda değil, geçmiş yıllarda da 60'lı yıllarda da 70'li yıllarda da ciddi bir sanayi bölgesi. Bol miktarda fabrikalar var. O fabrikalarda çalışan birçok doğal olarak fakir insanlar var. O fakir insanların da sağlam yemek yemesi için, doyması için ciğer yemeleri gerekiyor. Vardiyasına giden adamlar da sabahın erken saatlerinde gider. Ciğerlerini yer. Öyle işbaşı yaparlardı. Yani bu sabahları erkenden ciğer yeme kültürü bu. Yani normal şehirli bir insanın o sabahleyin saat 4'te 5'te gidip erkenden gittik ciğerimizi yedik görgüsüzlüğü yapmasına gerek yok. Elbette ki hala öyle erken vakit açanlar var ama Çok da fazla şey yapmamak lazım yani, abartmamak lazım. Ciğer dediğimiz gibi Anteplilerin en popüler, en sevdiği yiyeceklerden bir tanesi NohutDürümü gibi. Vakti zamanında ucuzdu, artık pahalı. Örnek vermek gerekirse yani bir ayran, yarım kavurma, bir ciğer 40 lira. İstanbullulara göre uygun gelebilir ama bu şehirde yaşayanlar için çok da ucuz değil. Ne bileyim mesela ben ortaokuldayken burada okumuştum. Buralarda. Ortaokuldayken ben dürüm yiyebiliyordum okul harçlığımla. Ama şu anda bir Antepli bir çocuğun 40 liraya buradaki yemek yiyeceğini düşünmüyorum. Şimdi tatlısı değil ama insanların genelde en çok sorduğu sorulardan bir tanesi baharat alacağız, salça alacağız ya da başka bir şey alacağız, dolmalık biber alacağız. Nereden alabiliriz? Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Elmacı Pazarı'nda, köşede, zaten meydanda Çelebioğulları'nın bu baharat satan çok güzel bir dükkanı var. Burada da İbrahim var zaten. Her türlü yardımcı oluyor. İsterseniz buradan alıp gidebilirsiniz. İsterseniz İbrahim'i arayıp direkt İstanbul'a da ya da başka bir şehre de sipariş verebilirsiniz. Çok kısa bir sürede zaten her şey geliyor. Uzun yıllardır hiç güvenerek alışveriş yaptığımız ender yerlerden bir tanesi Çelebioğulları'nın baharat dükkanı. Tavsiye ediyoruz. Antep'e geldiğimizde tabii ki gittiğimiz noktalardan bir tanesi, demin de söyledim, Elmacı Pazarı. İşte Çelebioğlu'nda alışverişimizi yaptıktan sonra, biraz dolaştıktan sonra, belki burada NohutDürümü yedikten sonra geldiğimiz mekanlardan bir tanesi TahmisKahvesi. Tahmis'e gelmeden önce ne yaptık? Tahmis'e gelmeden önce nazarımda Antep'in en iyi baklavacılarından bir tanesi Güllüoğlu. Elmacı Pazarı'nın içinde eski bir şubesi buranın. Hani şu piyasada fıstık çalınan dükkan olarak bilinen Güllüoğlu aslında. O olay da herkesin bildiği gibi değil tabii ki. Burada herhangi bir dükkana girdiğinizde, baklavacıya girdiğinizde sizi ellerinde baklava dilimiyle karşılarlar. O yüzden hiç öyle bir baklava çalmakla ilgili bir olay değildi. Onu da hemen hatırlatayım size. Orada baklavamızı yedikten sonra şu anda Tahmis'e geldik. Tahmis de işte yüzyıllardır burada olan, aslında daha önce sadece karşıdaki arkada gördüğünüz yerde hizmet veren, ilerleyen yıllarda da biraz daha genişleyerek açık havaya taşınan bir mekan. İnsanlar genelde geldiklerinde alışverişlerini yaptıktan sonra burada dinlenmeyi tercih ediyorlar. Bir kahve içiyorlar. Menengiç kahvesi olsun, Türk kahvesi olsun vesaire. Burada dinlenmeyi tercih ediyorlar. Geçenlerde bahsetmiştim. Biraz popüler bir mekan oldu ama her şeye rağmen yine de Elmacı Pazarı'nda alışveriş yaptıktan sonra dinlenilebilecek ender ve güzel yerlerden bir tanesi.
Kebap pis yerde yenir teorisi yine kazandı. Antep'te Çıksorut'a geldik. Burada Çıksorut'ta Kasap Ekrem'in yerinde deneyimimiz oldu. İlk defa gayet lezzetli, gayet güzel. Son kez bir şeyi deneyeceğim. Ömer'in yeri mi Şereküstü'deki, yoksa burası mı daha güzel kıymada? Ona yarın muhtemelen karar vereceğim. Ama fiyat listesini de birazdan çeker paylaşırım tekrar. Ve hangi ürünler olduğunu. Ben kıymada galiba 10 puanı verdim Kasap Ekrem'e. Gelenler burada muhtemelen beğenecektir tüm etleri. Şimdi Antep'te Antep insanının en çok sevdiği şeyler neler? Nohut dürümü, kavurma, ciğer, lahmacun, patlıcan kebabı, soğan kebabı. Yani bu tarz yiyecekler zengin, fakir ayırmaksızın herkesin mutlaka yediği, statüye bakmadan her zaman yediği şeylerden bir tanesi. Nohut dürümü de bunlardan bir tanesi. Zaten Antep'te nohut dürümü piyasası bir DürümcüRecepUsta'nın, bir de Metin Usta'nın egemenliği desek galiba yanlış söylemiş olmayız. Ama tabii ki irili ufaklı yüzlerce nohut dürümü var. Bugün İncili Pınar'daki DürümcüRecep Usta'yı tercih ettim. Buranın avantajı ne? Metin Usta gibi fırının içeride olması, ekmeklerini kendilerinin yapıyor olması. Antep'teki nohut dürümü hasretimizi burada dindirdik. Nohut dürümünün yanında işte acılı nohut dürümü ya da patates kızartması vesaire onlar da mevcut. Zaten benim şöyle bir teorim var. Yani Antep'te Antep ekmeğinin içine ne koyarsan koy mutlaka en güzel şekilde yenilir. Kendim hatırlıyorum mesela. Annemin öğle yemeği yapmadığı zamanlarda ilkokulda, ortaokuldayken ya bakkaldan açık gofret alıp yine o ekmeğin içine koyup dürüm yapıp yerdik yani. Dürüm yani bu şehrin genetiğinde var dürüm yapmak. DürümcüRecepUsta Antep'te nohut dürümü yenilebilecek mekanlardan bir tanesi. Antep'e gelindiğinde de yenmesi gereken ender lezzetlerden bir tanesi. Nohut dürümünü niye hep sona bıraktım? Çünkü İstanbul'da galiba et, met vesaire zaten hepsini yiyemiyoruz, hiçbir şey yiyemiyoruz ama kavurmayla nohut dürümü galiba İstanbul'da aynı lezzette yenilebilen tek şey. Güngören'de nohut dürümüyle kavurma hasretini dindirebiliyoruz. Çünkü neredeyse birebir İstanbul'daki ile Antep'teki aynı nohut dürümü ve kavurmada. Ama diğer lezzetler tabii ki sıfır. Hiçbir yerde yok başka.
Bugün uzun zamandır tatmadığım lezzetlerden birini, daha doğrusu uzun zamandır tatmadığım derken uzun bir süredir gelmediğim bir yere geldim. En son rahmetli abimle gelmiştim. İlkokul arkadaşım Fikret burayı hatırlattı. Biz kendi aramızda Pis Mehmet diyoruz ama genelde Serçe Mehmet olarak tanınıyor. Mekan bu Sıçan Hasan'ın petrolünün tam karşısı, fuarın az ilerisinde. Burada dediğimiz gibi çok güzel bir katmerci var. Aslında spesiyalleri Antep simidi, bizim kake dediğimiz. Baya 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 lezzetli bir katmer. Yanında sütle inanılmaz güzel. Alternatif tat arayanlar ya da doğru tat arayanlar için inanılmaz bir mekan. Zaten içeri girdiğiniz zaman öyle bir koku var ki içeride. Fikret'in tabiriyle içerisi meslek kokuyor. İnanılmaz güzel bir koku. Tavsiye ediyorum Pis Mehmet'in yerini burada katmeri. Antep'te 10 kişiye sormuşlar en iyi baklava nerede yapılır diye, 10 farklı cevap almışlar. Herkesin kendine göre sevdiği, beğendiği lezzet var. Kimisine Koçak iyi geliyor, kimisine Çelebioğulları iyi geliyor, kimisi İmam Çağdaş'tan haz alıyor. Hepsi de kendince haklı, hepsi de güzel baklava yapıyorlar. Ama elde açılan hamurla baklava yapan yer neresi diye soracak olursanız orası da Boztoprak. Boztoprak yıllardır, yani aslında siyah beyaz yıllardan beri Antep'te olan bir baklavacı. Geçmiş yıllarda bizim evin oradaydı, bu Otel Tilmen'in yerindeydi vesaire. Sonra yavaş yavaş öğretmen evinin karşısına taşındı. Mekan olarak güzel bir yerde. Niye güzel bir yerde? İnsanlar eski Antep'i gezmek isterlerse, hala Fransız Harbi'nden kalan o top mermi izlerini görmek isterlerse zaten burası. Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu BeyMahallesi'ni görmek isterlerse yine buralarda. Aynı şekilde benim Antep'te Şöbiyet'te tek geçtiğim, her zaman da sipariş verdiğim Zekiİnal yine burada. Tuğcan'ın az ilerisinde. Güzel bir lokasyonda. Konu baklavadan açılmışken anlatalım burada. Kısa bir tarih notu verelim. Tabi bu bizim rahmetli Zekeriya Usta'dan, Katmerci'den dinlediğimiz notlardan bir tanesiydi. Zekeriya Usta çıraklık yaparken o zamanlar Antep'te sadece 3 tane aile baklava yapıyor. Bunların bir tanesi İmam'ın oğlu, İmam Çağdaş diye şu anda biliniyor. Birisi Güllü'nün oğlu, Antep'teki Güllüoğlu ki İstanbul'la alakası yok. Kesinlikle ve kesinlikle karıştırmayın İstanbul'daki Güllüoğlu'yla buradaki Güllüoğlu'nu, aman diyorum. Biri de Maaş'ın oğlu. Maaş'ın oğlu şu anda pek ismi duyulmuyor gibi düşünüyorsunuz ama Maaş'ın oğlu dediğimizde işte Zeki İnallar.
O zamanlar 10 tepsi baklava yapılıyor sadece Antep'in şehrinin içinde. Bunlardan 4 tanesi cevizli, 4 tanesi fıstıklı, ikisi de sade baklava, fakirler yiyebilsinler diye. Böyle de bir baklava tarihi var. Evet, karnınız biraz doyduysa, tatlınızı yediyseniz galiba gelinmesi gereken yerlerden bir tanesi de Antep'te Eblehan denilen Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu yer olarak akıllara kazınan BeyMahallesi. Bu Eyüboğlu Camisi'nin orada. Dar sokaklarının meşhur olduğu, eski Antep evlerinin olduğu bir lokasyon burası. Burada neler var? Burada gerçi her ne kadar kapalı olsa da şimdi Hasan Süzer Müzesi var. Atatürk'ün Anı Müzesi var. Oyuncak Müzesi var burada. Dar sokakların daha çok bulunduğu bir yer. Bol bol Instagram malzemesi verilebilecek ya da çekilebilecek yerlerden bir tanesi burası. Burada sonradan yapılan Antep evlerinden konaklar da var. Belki burada da kalınabilir araştırıldıktan sonra. Oldukça güzel bir yer. Ben en azından insanların gelip buraları, eski Antep evlerini, eski Antep'in dar sokaklarını izlemesini, görmesini tavsiye ederim. Bugün KebapçıÖmer'e niyetlenmiştik Şereküstü'deki, fakat KebapçıÖmer yine alışılageldiğimiz üzere erken kapattığı için bu kez Kent Sineması, eski Kent Sineması'nın arkasındaki GelDeTat'a geldik. Burayı çünkü çok övmüşlerdi arkadaşlarımız burada. Yani Antep'in yerlisinin iyi bildiği yerlerden bir tanesi GelDeTat ama D bitişik ona göre. Ne var? İçerideki bütün kebap çeşitleri mevcut. Yine kıymaya ben özel düşkünlüğüm olduğu için söyleyeceğim. Kıyma kebabı zaten inanılmaz. Ayrıca onun dışında, kavurma dışında ciğer, yürek, ne isterseniz hepsi mevcut. Yine Maraş taraklık burada mevcut. Hepsi çok iyi. Yani ben geç tanıştığım için üzüldüm burasıyla. Tavsiye ediyorum burayı da aynı şekilde. Arkadaşlar ben gene Şehri Küşleme'deyim. Normalde fırında lahmacun yaptıracaktım. İşte Antep'te kasap, manav, fırın genelde yan yana olur. İşte manavdan sebze alınır, kasap etini koyar, lahmacun harcını hazırlar, fırına verilir ve fırından lahmacun çıkartılır. Ancak ben bugün farklı bir karar verip Kadir abiyle bu işimizi yapmaya karar verdim. Kadir abi sağ olsun burada teker teker lahmacunları yapıp Böyle soğutmaya alıyoruz. Daha sonra da bunlar paketlenerek İstanbul'a doğru yola çıkacak. Dediğim gibi Şehri Küşleme'ye geldiğinizde sadece kebap değil, Yalçın abiden ya da Mehmet'ten bu tarzda lahmacun isteyebilir. Sıcak sıcak, gevrek gevrek yiyebilirsiniz.
Antep'teki en şahsımca gereksiz aktivitelerden bir tanesi künefe yemek. Antep'te birçok sayıda burada künefeci mevcut. İşte peynirli künefe, fıstıklı kadayıf yapan yerler var akşam vakitleri. Onlar işte süt ikramıyla, yanında meyve ikramıyla yapılıyor. Aralarında fark var dersem bence yalan olur. Hepsi birbirinin kopyası zaten tat olarak da. Ben tabii çıtırımı tercih ettim tavsiye üzerine. Ama benzer tatları İstanbul'da bulabiliyorsunuz. Kimse kusura bakmasın. Antep'e gelenlerin bence baklavayla, şöbiyetle yetinmelerini tercih ederim.
Evet, yaklaşık 6 günlük bir Gaziantep gezisini sonlandırdık. Yani 6 günlük gezide bile zaten birçok yer eksik kaldı. Ama genelde insanlar ne yapıyorlar? Sabahları burada Metanet'e gidip beyran içiyorlar ki ben beyran sevmem. Ardından yine aynı yerde katmer yiyorlar. Ki ben arka arkaya iki şeyi de yemeyi sevmem. Onun dışında Tahmis'te kahve içiyorlar. Elmacı Pazarı'nda baharat, salça vesaire alışverişlerini yapıyorlar. Devamında İmam Çağdaş'a gidiyorlar ki ben hiç gitmem. Bazen Halil Usta'yla günü kapatıyorlar. Zaten galiba Halil Usta'dayken söylemiştim. Şeyi çok seviyorlar. Eski tadı yok demeyi çok seviyorlar ki eski tadı var birçok yerin ama sizin yani ağzınızın tadı kalmadığı için o artık size lezzetsiz geliyor. Çünkü çok fazla yediniz. Kibar konuşuyorum. Ama sabahları başka neler yiyorlar? Kabaca özetleyelim. Gittiğimiz yerler dışında. İnsanlar Antep'e geldiklerinde Ciğerci Ali Haydar var. Küfürbaz bir satıcıdır kendisi. Oraya gidebilirler ya da gidiyorlar. Kahvaltı bir şarküteri var. Kahvaltı yapmak için. Yine Acıoğlu restoran var. Orada da yine beyran var. Ev yemekleri mevcut. Özellikle pazar günleri Antep'e özgü kahvaltı ve yemekler bulunabilir orada. Antep'e özgü yemekler demişken Mutfak Sanatları Merkezi var ama ben gitmiyorum çünkü çok yakın arkadaşlarım lezzetli olmadığını, bizim evde yediğimiz yemekler gibi olmadığını söylüyorlar.
Örnek veriyorum, mesela biz evde çok sayıda dış şehirlerdeki insanların bilmediği özel yemekler yiyoruz ki galiba da hala kurtarabildiğimiz ender güzelliklerden bir tanesi de bu. Ben şahsen bu sefer çok fazla yemedim ama ablam sayesinde güzel bir çiğ köfte yedim ki yani normal İstanbul'da yediğinizin sadece ismi aynı çiğ köfteyle. Yine bizim vazgeçemediğimiz bir soğan kebabı var. Ondan yemiş oldum. Ayrıca şivediz var bizim yoğurtlu yapılan yemeklerimizden, yuvarlamanın bir tık altındaki güzel yemeklerimizden şivediz yedim. Yine ablam sayesinde. Devam edeyim yine Beyran konusunda. Beyrancı Mustafa var Yazıcık'ta. Ben böyle size isimleri sayıyorum ama buraya geldiğinizde zaten şu cümleyi sormayın. Nerede yemek yiyebiliriz? Nerede yemek yiyebiliriz dediğiniz anda sizi muhtemelen İmam Çağdaş'a gönderecekler. Koçak Baklava'ya götürecekler. O yüzden hani bu söylediğim isimleri normal şehirde yaşayan insanlara sorarsanız daha doğru bir cevap, ha evet burası düzgün yer, gidip orada yiyebilirsiniz dersiniz. Mesela nerede ne yemek yenilebilir öğle saatlerinde diye düşünüyorum. Mesela Altın Et Kasap Çetinkaya'nın orada yenilebilir. Ben yemedim, merak ettim. Bu sefer yine nasip olmadı yemek. Bu ŞükrüEt var. Özellikle insanlar efendi çocuk diyorlar. Ben tanışamadım. Eski Baron'un orada Kasap Oktay var. Pişman olunamayacak yerlerden bir tanesi. Önceki gelişlerimde yemiştim. Karşıyaka'da tavuk yemek isteyenler için İncikçi var. Başka aklımıza gelen lezzetler. Altın Sofra var mesela İbrahimli'de önerilir. Döner her zaman söylerim. Yani ben bir Almanya'dakini seviyorum, bir Bayramoğlu'ndakini, bir de Antep'tekini severim derim her zaman. Ümit Döner eski formunda olmasa da burada insanların tercih ettiği dönerci şu anda Ustabaşı. Bir de insanların İstanbul'dan gel ya da şehir dışından geldiklerinde sorduğu alkol mekanları var. Tabii burada çok fazla seçenek yok. Yani komşu illerden Antakya'da olduğu gibi burası biraz daha mutasip. Eski 1970'lerin aksine, 70'lerdeki kültürün aksine çok fazla burada alkol tüketilebilecek mekanlar sınırlı. İnsanlar genelde bu isteklerini otellerde gideriyorlar, lokallerde gideriyorlar. Özellikle baro lokalinde, kale butik evinde, doktorlar lokalinde, eczacılar lokalinde gideriyorlar. Burç yolunda ben hiç gitmedim ama Kanatçı Hacı'yı çok övüyor buradaki yerel halk.
Adana'ya börek yemeye gidenlere ve Antep'e tost yemeye gelenlere yardımcı olamadığım için özür diliyorum. Antep gezisinden bu kadar. Önümüzdeki bölümde hafıza kartının kendi formatıyla yeniden karşınızda olmak üzere diyorum ve Allah'a ısmarladık diyorum.